Merhaba dostlar, yine yepyeni bir G T A videosuyla sizlerle birlikteyiz. Haftalık yeni aracımız geldi. Şimdi ona bakacağız. Hadi başlayalım. Dostlar, yeni Lexus'umuz geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Legendary'e girdiğinizde ilk sırada zaten görünüyor. bir nokta sekiz milyon dolarlık bir fiyat var. Zaten genel olarak gelen bütün araçlar bu fiyat bandında geldi. Yani eğer, e, bir para biriktirecekseniz bu civarda biriktirdiğiniz bir para yeni aracı almanızı sağlayacaktır. Ee, işte herhangi bir renkte satın alıp çıkabilirsiniz. Şöylece binelim bir. Start stop sesini duyalım. Tam olmadı, bir daha dinleyelim. Yani işte standart, mükemmel değil, kötü değil, ortalama bir start stop sesi var. Şimdi ben hızlı bir şekilde kendim bir modifiye yapacağım. Bu arada jantlar çok güzelmiş, onları değiştirmeyeceğim muhtemelen. Sonra devam edelim.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single deed. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're L A. Come together, feel the shock waves. Uh.
I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it.
Evet dostlar, modifiyeyi tamamladık. Yani istediğim rengi tut-, bulamadım gibi böyle biraz zaman aldı aslında, e, renk kombinasyonu. Bu arada sabah olmamış sanırım. Saat gece dört şu an. Şöyle görüntüsü falan çok güzel oldu aslında görüntüsü ya. Güzel oldu da tam istediğim kombinasyonu bulamadım. Bir de yalan olmasın çok da beğenmedim aracı ama tabii bir hız testi gerekiyor. Bir şeyler gerekiyor. Onları da yapmak lazım. Şöyle çok az bir bekleyelim, bir sabah olsun. Öyle devam edelim. Evet dostlar, biraz sabah oldu. Şimdi şöyle bir ses testini yapalım. Yani start stop sesini dinleyelim. Yani buna benzer ses oldukça var, yalan olmasın. Şöyle bir, e, göğüsü göstermek istiyorum. Sağa solu göstermek istiyorum. E, dışarı bir çıksın. Şöyle kapıyı tek kapılı, yani bir arkadaşınız binebilir en fazla yanınıza. Onun dışında boyu biraz uzun gibi, şöyle gördüğünüz gibi bakın. Biraz uzun bir boyu var. Tabii şu an serverda kimse olmadığı için, e, hız testi de yapamıyorum. Yani hız testi derken biriyle bir kapışabilirsem aslında iyi olur diyebilirim. Yani beklediğim kadar iyi bir araç gelmedi. Onu söyleyeyim size. Yani böyle farklı bir şey bekliyordum ben biraz daha. Bu biraz daha böyle standart araçlar. Ya çünkü bu tarz birçok araç var. Yani bu aracın neredeyse kopyası, sadece farklı tipi olan çok araç var. Yani bu Lexus'a para verir misiniz? Şahsen ben, e, ya bir bu kadar para biriktirmiş olsam, hani bir yedi, bir sekiz yüz sırf bir taşta para vereceğim ama bu hangi araç olur diye düşünsem bu araca vermem o parayı. Yalan olmasın. Çünkü gerçekten manası yok bence bu araca o kadar para vermenin. Bundan çok daha güzel arabalar var. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani bu arabadan çok var kopyası. Mesela hemen bak birkaç tane göstereyim. Yani tabii ki birebir aynısı yok ama bakın size sadece birkaç tane göstereceğim. Öyle hızlı hızlı bulduğumda biraz aşağı iniyorum. Yani bu araç muadili taşıtları gösteriyorum sadece size. Ee, biraz daha inelim. Şu zaten yeni gelen aracımızdı. Ha, bakın şu Lampadati Komodo. Komodo mu? Komodo mu? Tam ismini hatırlayamıyorum. Bakalım ha.
Komoda. Yani neredeyse birebir aynısı. Sonra biraz daha yine daha deminki yere gideyim. Çünkü hangisi olduğuna bakmak için girmiştim içine. Girmemem gerekiyordu aslında. Ha, hemen bu. Neredeyse birebir aynısı. Yani tipleme olarak birbirine çok yakın araçlar. Tabii ki fiziksel özelliklerinde fark vardır ama mesela şununla bunun sesi birebir aynı zaten şu iki aracın. Sonra mesela daha başka bir tane daha vardı sanki böyle bir araç. Ha, şu araç Jaguar. Bu da öyle. Yani bunlar birbirine yakın araçlar. Hani bu, bu bantla bir araç getirmek bence hiç doğru olmamış şahsen. Ben böyle daha çok hani, e, sokak yarışından düşünerek, çünkü, e, gelen güncellemede bu tarz bir güncelleme olduğu için öyle bir taşıtın geleceğini düşünmüştüm. Bu arada çok yaklaştırmışız yere. Biraz çirkin görünüyor araç. Yani biraz kaldırmak gerekiyor havaya. Bunun dışında yani muhtemelen ben bu aracı birazdan götürüp satabilirim yani. Hiç gerek yok. Öyle söyleyeyim size. Hı-, hızı da bir şuradan anladığımız kadarıyla bakalım biraz. Yani yüz yirmi beş herhalde yanlış görmediysem. yüz yirmi beşe yeni yeni geliyor. Yani yüz yirmi mil hızla gidiyor. O da herhalde yüz doksan, yüz seksen beş, yüz doksan belki biraz daha fazla ediyordur. Son hızı da o. Yani yavaş da bir araç, öyle söyleyeyim size. Garip yani. Böyle bir aracı getirmeleri saçma olmuş bence. Ya da en azından bu fiyatta getirmeleri saçma olmuş. Gerek yok gibi düşünüyorum. Bu benim kişisel fikrim. Beğenebilirsiniz. Bu aracı bekleyen insanlar bile olabilir yani, bilmiyorum. Çünkü bu aracın da bir seveni vardır mutlaka. Gerçek hayattakinin. Gerçek hayatta Lexus'tu ama modelini hatırlamıyorum. Modelini yüzde doksan, e, videonun kapağına koyarım. Yani hangi model olduğunu, ama model olarak hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Şöyle bir de dışarıdan genel görünümüne bir bakalım. Tekrardan. Gerçekten renk ve livery seçimini tutturamadım. Yani çok fazla tekrar tekrar değiştire değiştire en güzeli bu gibi düşündüm. Ya bu da aslında mükemmel değil, öyle söyleyeyim size. Ama dediğim gibi biraz yere yaklaştırmışım. Bunlar da, bunda şey var mı ona bir bakayım şu. Ee, eğer bilmiyorsanız onu da görmüş olun. Ha bakın şu ayarda diğer tarafa geçip bir kere Enter'a tıkladığınızda yere yaklaştıracak aracı. Şöyle. Bu yeni gelenlerden hepsinde var. Yani bu güncellemeden geldikten sonra şöyle göstereyim size. Şuraya kadar şu araçlarda, e, Buraya kadar da bu araçların hepsinde bu özellik var. Bunun dışındakilerde hepsi, yani bazı araçlarda yine vardır ama birçoğunda yok, öyle söyleyeyim size. Ama bunların hepsinde var. Evet, şurada artık videoyu da sonlandıralım. Yeni Lexus'umuz, yani bu tarz bir araç olmasaydı tutulabilir bir araç olurdu diye düşünüyorum ama bunun dışında benden pek geçer not aldığını söyleyemem. Bu benim kişisel fikrim, tekrar söylüyorum. Her neyse dostlar, yine bir G T A videosuna beraberdik. Başka bir G T A videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.